Bir varmış bir yokmuşsun, saat sabahın yedisi. Kutun neredeydi senin Schrödinger'in pis kedisi? Uzay zaman farkında belirsiz birer hacimiz. Atom altı seviye teorik hassasiyetimiz. Dünyada gidiyoruz ama final sabitiz. Pozisyonumuz süper, duygusuz birer kübitiz, bıkmış belirsizlikten. Heisenberg şiirler yazmış, kafiye bulamamış. Karanlık madde beyazmış, rahat yüzü görmedi kozmolojik tekillikler. Bana kalsa kapansın huzursuz kara delikler. Olay ufkunda zaman bükülmek zorunda mıydı? Dede miydi hep maktul, paradoks zorunda mıydı? Eş zamanlı denilen paralel evrende miyiz? Yıldırımlar çarparken yoksa biz de trende miyiz? İzafi bakıyorsun, eş zaman görecelidir. Zehir kutuda ise bu kedinin ecelidir. Parçacıktan dalgaya gözümün bulanıklığı, sen ve benim durumun kuantum dolanıklığı. Kuantum dolanıklığı.